Olası yansımalarını Paris Bosphorus Enstitüsü Başkanı ve aynı zamanda TÜSİAD eski Genel Sekreteri Bahadır Kaleağası ile konuşacağız. Kamuoyu yoklamalarında Joe Biden-Donald Trump yarışını Joe Biden açık ara önde götürüyor diyebiliriz. Hatta kamuoyu yoklamalarında ABD genelinde %50 civarında bir desteği de görüyor. Sizce bunun nedenleri nelerdir? Nasıl sıralarsınız? Genel olarak koronavirüsle mücadelede tökezlemesi ana neden olarak gösteriliyor. Sizden de dinleyelim.
Biden her şeyden önce daha iyi bir aday Amerikalıların gözünde. Hem Amerika'nın siyasi merkezine hitap ediyor, hem de tabii ki Demokrat Parti'nin son zamanlarda çok hareketlenmiş olan, daha ilerici gündeme sahip olduğunu söyleyen kesimlerine hitap ediyor. Bunlar içinde sosyal güvenlik, sağlık sigortası gibi konularda Avrupa usulü bir sosyal demokrat sistem isteyenler, ırklar arası konularda, siyahların hakları konusunda, azınlık hakları konusunda çok daha ilerici gündemde olanlar ve tabii en önemlisi yeni Yeşil Anlaşma hareketi var. Bütün bunlar yükselen yıldızlarıyla beraber Amerikan siyasetinde çok yeni eğilimler, siyasi olarak hareketlilikleri de olduğu için, seferberlik güçleri olduğu için oy vermeye gitme, sandığa gitme eğilimi de yüksek olan kesimler. Biden iki dönem Amerikan başkan yardımcılığı yapmış bir kişi. Daha önce çok uzun yıllar senatörlük yapmış birisi. Buna rağmen halkın adamı, halkın insanı olarak gözüküyor. İyi bir başkan yardımcısı seçti. Kamala Harris, o da bu göreve hazır bir özgeçmişten geliyor. Yani bir liyakat var Donald Trump'ta olmayan. Donald Trump'ın başkanlığı da tabii kolay bir dönem olmadı kendisi açısından. İlk bir, bir buçuk yıl hatırlarsınız sürekli takım üyelerini değiştirdi. Dışişleri Bakanları, Ulusal Güvenlik Konseyi danışmanları, bir kısmını yakından tanırım. Kendileriyle konuştuğum zaman yani kabus gibi bir dönem geçirmiş. Düşünün, bir insanın hayatında akademik kökenli, diplomat kökenli, yönetici kökenli Beyaz Saray'da bir göreve geliyor, ayrılıyor ve ondan bahsederken neredeyse kabus anlatır gibi. Yani ne çektiler, ne yaşadılarsa <laughs> içeride. Gerçekten çok kötü, istikrarsız bir dönem. Ve aslında Obama'nın da bu Demokratik Parti'nin konvansiyonda da söylediği gibi bunu bir reality show gibi görüyor. Bir televizyon şovu gibi görüyor Donald Trump olayı. Amerikalıların merkezindekiler bu tip şeyleri çok sevmezler. Ekonomide başta iyi gitti. Tabii Obama döneminin de kendisine getirdiği bir takım artılar vardı. Onların bir kısmını fena kullanmadı. Tüm Amerikalıların, Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlarının makul göreceği bir takım talepleri oldu. Sınır güvenliği gibi, Çin ile ticari ilişkilerde Ulusal menfaatin daha fazla dikkate alınması gibi, NATO'nun finansmanında Avrupalıların daha fazla sorumluluk alması gibi bir takım talepleri oldu. Ama bunları pekiştirecek bir takıma sahip değildi ve dolayısıyla da maalesef kendisi açısından başarılı bir ekonomik dönemde zaten değildi. Çok büyük bir başarı yoktu. Pandemiyi de yönetemeyince bugün Biden daha rahat bir seçimlere doğru seyre girdi ama tabii daha seçimler olmadı.
Joe Biden daha birleştirici bir tutum sergiliyor diyebilir miyiz bu noktada?
Evet, Biden hem öyle hem de şunu unutmayalım. Donald Trump aslında seçimi o şekilde olağan bir şekilde kazanmadı. Yani hiç olmayacak bir takım matematiksel denklemler oldu. Amerika Birleşik Devletleri Anayasası yapıldığı dönem itibariyle yani 18. yüzyılın kendine has koşullarında eyaletler var. Bunlar ayrı ayrı birer siyasi birim olmuşlar. Bir araya gelip genel doğu kıyısında bunlar İngiltere'den bağımsızlıklarını almışlar. Alırken de İngiliz sistemini, o zamanki İngiliz sisteminde hala Lordlar Kamarası var. Avam Kamarası Lordlardan, Lordlar Kamarası kraldan yetki transferi içinde. Bugünkü parlamenter sisteme doğru bir evrim var. O sıradaki İngiliz sistemini pardon alıyorlar aşağı yukarı. İşte Lordlar yerine senato var, senatörler. Avam Kamarası işte Temsilciler Meclisi var ve seçilmiş bir kral olarak başkanlık tesis ediliyor. Yetkileri sınırlandırılmış ama o sırada zaten İngiliz kralının yetkileri giderek sınırlanmış durumda. Bugünkü evriminin bir noktasında. Yani o dönemini İngiltere'nin almışlar ve uyarlamışlar kendilerine. Bunu yapıyorken de o eyaletler arası dengeye dikkat etmişler. Çünkü başkanlık sistemleri dünyada zaten azdır bu nedenden dolayı. Bir de federaldirler aynı zamanda. O dengeler icabı da eyaletler kendi aralarında başkanı seçecek delegeleri belirliyor. O bir delegeler de zaten mesafeler uzun, Washington'a gelip başkanı seçiyor o dönemde. Şimdi bu bugüne de kalmış ama aşağı yukarı halkın oyunun çoğunluğunu alan o delegelerin de çoğunluğunu alıyor ve de başkan halkın çoğunluğunu alan, oyunu alan kişi oluyordu. Çok nadiren işte kıl payı bir takım şeyler, oy farkları olduğunda da yapacak bir şey yok. Ama anayasa gereği daha az oy almış olsa da W. Bush öyle seçildi, Kennedy öyle seçildi. Büyük delegelerin oyunu aldığı için seçiliyordu. Şimdi Trump 3 milyona yakın oy fark yedi. Yani Hillary Clinton aslında çok büyük bir başarıyla kazandı. Ama bazı eyaletlerde tam delege sayısının halka göre, oy oranı, halk nüfusa göre daha yüksek olduğu yerlerde Trump kıl payı kazanınca o delegelerin tamamını alıp delege toplamında 270'i ortaya geçen kişi olaraktan Beyaz Saray'a yerleşti. Yani büyük bir başarıyla zaten gelmedi. Biden bir de yani 4 yıllık halkın çok memnun olmadığı ve pandemi yönetiminde de başarısız gördüğü bir Trump'tan sonra çok da büyük bir başarıyla seçilmemiş bir Trump'ın üzerine aday bugün. Bunu tabii nasıl değerlendirecek?
Çünkü seçimler Kasım'da. Yani Amerika'da şöyle bir şey vardır. Seçimi yazın kazanıyorken sonbaharda kaybetmek. Bunun başına gelen adaylar vardır geçmişte. Al Gore, Kerry, Mitt Romney, birçok çok kişinin başına gelmiştir bu. Dolayısıyla dikkatli olması gerekiyor Biden'ın. Önümüzdeki 2 ay içinde bir takım hatalar yaparsa, Trump'a bir şeyler olup çok iyi yönetmeye başlarsa, yine halkın oylarının çoğunluğunu alamasa dahi o büyük seçmenlerin oyunu alıp, o delegelerin oyunu alıp yine o eyalet sistemine dayalı oy muhasebesinde Trump başkan olabilir. Yani teorik olarak mümkün ama pratikte şu an Biden çok rahat bir şekilde zafere doğru gidiyor.
ABD ekonomisi zorlu günlerden geçiyor. Trilyon dolarlık koronavirüs yardım paketleri de gündemdeydi. Siz Amerikan ekonomisinin geleceğini nasıl görüyorsunuz? Aynı zamanda Amerika'nın iç durumunu nasıl değerlendirirsiniz? Trump burada şaşırtıcı bir hamle yapabilir mi ve bir anda işleri aslında daha iyiye sürükleyebilir mi?
2 ayda biraz zor. Yani devletin kaynaklarını tüm kuralları yıkaraktan son derece popülist ve aslında 6-7 ay sonra felakete yol açacak şekilde harcaması gerekir ki ona kendi partisi de izin vermeyebilir. Geç davrandı, geç hareket etti, az hareket etti. Gerçekçi olmayan bir şekilde hareket etti. Dolayısıyla Trump bugün ekonomik politikalarını düzeltme şansını kaçırmış gözüküyor. Yani birkaç manevra yapabilir, hala şey var. İşsizlik Amerikan tarihinde rekor boyutlarda. Daha önceki krizlere göre çok ileri. Uluslararası rekabet çok çetin. Dünya hızla değişiyor. Ve Amerika'nın bu konuda yapması gereken atılımlar var. Tabii Amerika Birleşik Devletleri teknolojik olarak çok ileride. Yani bugün dünyanın artık bugün 21. yüzyılı ne belirliyor? Yeni temiz enerji konuları. Bunlarda Amerika gayet iyi. Dijital tabii dönüşüm. Bunlarla da gayet iyi. Uzay teknolojileri çok önemli. Yani bugün NASA ve ESA, Avrupa Uzay Ajansı'nın ortak projeleri ve de Amerikalı şirketlerin, özel şirketlerin projelerine baktığımızda uzay teknolojileri ve oradan çıkacak olan ürünler ki bizim günlük hayatımızı ilgilendiren ürünler. Yani Ay'a gidiyorlar, Mars'a gidiyorlar ama esas olarak günlük olarak günlük yaşamımızın akışında tekstilden, gıdadan, lojistikten haberleşmeye kadar her alanda çok yeni teknolojiler çıkmakta. Yani uzay öyle bir alan. Orada da çok daha iyi gidiyor. Tabii arkasından Japonlar, Hintliler, Çinliler, Araplar, başkaları da yani uzay teknolojisinde çok iyi. Çin ile başka bir rekabet kuantum bilgisayarı. Her iki devlette hem Washington hem Pekin buna muazzam milyonlarca dolar vakfetmekteler. Çünkü kuantum bilgisayarı o kadar hızlı çalışacak ve o kadar hızlı sorun çözecek ama aynı zamanda şifre çözecek ki bir güvenlik meselesi olarak da ortaya çıkmakta. Burada da Amerika'nın tabii muazzam yatırımları var. Yine nanoteknolojiler, biyoteknolojiler ve savunma sanayi ile ilgili konular. Tabii ki Amerika Birleşik Devletleri Tüm bu alanlarda yani böyle orta vadeli ve stratejik konulara baktığımızda dünyada asıl süper güç olmaya devam ediyor. Yani yegane değil, Amerika'nın tabiri caizse babasının çiftliği değil dünya ama çok önemli ve asıl belirleyici güç olmaya devam ediyor. Ne var ki günlük hayatta, günlük hayatın akışını yöneten ekonomik politikalarda işsizliğin artması, Amerika vatandaşlarının geleceğe bir güven, bir fırsat olarak bakma dozunun azalması, Amerika Birleşik Devletleri şirketlerinin hala Amerika'daki yatırımlarında çekiniyor olmaları birçok nedenden dolayı, bütün bunlar Trump yönetiminin yarattığı belirsizlikler ve güvensizliklerden kaynaklanıyor. Uluslararası ticarete de olumsuz etkide olan bir taraf oldu Amerika Birleşik Devletleri. Bugün baktığımızda dünyada örneğin bir Avrupa Birliği gibi bir alan yaratamadı kendine. Avrupa Birliği, Çin, Hindistan, Japonya, Vietnam, Güney Amerika, Afrika tüm dünya ile çok derin ekonomik ilişkileri var. Halbuki bu transatlantik ortaklık olarak ABD artı AB'nin kurduğu bir dünya ekseni ve direğiydi. Trump onu da sekteye uğrattı. Yani Biden'ın kazanması durumunda tabii bu transatlantik ortaklık da tekrardan canlanacaktır. İşin içinde ticaret var, hizmetler var, sermaye meselesi var, piyasaları düzenleyen standartlar, kurallar, mevzuat, yani transatlantik ortaklık tekrardan canlanacaktır. Türkiye için de çok önemli bir konu. Fakat ABD giderek yalnızlaşan, çok güçlü olduğu, karşılaştırmalı avantajlarının yüksek olduğu küresel ekonomide kendi çıkarını bile koruyamayan, üstelik de bunu America First, önce Amerika diyerek yapmaya çalışan bir başkan döneminde düştüğü bir girdapta bocalarken yaşayan bir ülke. Yani tüm bunlar üst üste koyulduğunda büyük bir karmaşa var. Hatta ve hatta yani aslında bir kara mizah var. Yani bu kadar güçlü bir devletin, ekonominin hem kendi vatandaşları için hem küresel çıkarları için bu kadar yalpalıyor olması şaşırtıyor. Çünkü gerçekten ciddi alınması zor bir başkan var. Tabii demokratik kurumları yeterince güçlüymüş ki bu 4 yılı yine de filmi koparmadan geçirmeyi başardılar. Fakat önümüzdeki 4 yıl bir daha Trump seçilirse nereye gider? Amerika ve dünya, işte orası gerçekten çok bulanık.
Joe Biden'ın seçilmesi durumunda uluslararası dengelerde köklü değişiklikler olacak diyebilir miyiz bu noktada? Ne gibi değişiklikler olabilir?
Amerika Birleşik Devletleri'nin dünyayı etkileyen genel politikalarında çok önemli değişiklikler olacak. Bazılarında kökten değişiklik, bir yaklaşım değişikliği olacaktır. Yani örneğin tekrardan çok taraflı ticaret gündeme gelecektir. Transatlantik, Transpasifik ortaklık, yani Amerika Birleşik Devletleri dünyayı bir araya getiren politikalarını canlandırmaya çalışacaktır. Ve bunda da yeni batıya, yani geniş batıya öncelik verecektir. Yani bu bir OECD dünyası, Avrupa Birliği, Japonya, Güney Kore, Avustralya, Yeni Zelanda, işte Meksika, Kanada, böyle bir geniş bir batı var Türkiye'nin de içinde olduğu. Demokrasi, hukuk devleti, sosyal kalkınma idealleri ve düzenleyici kurullarıyla, bağımsız merkez bankalarıyla iyi işleyen bir piyasa ekonomisi. Şimdi Batı değerleri bu. Dünyanın kazandıran formülü bu. Bu formülün içinde kalan ülkeler tabii daha ileri gidiyorlar ve gidecekler Biden döneminde. İşte Biden bu ortamı daha iyi bir tutacaktır elinde. Ama diğer taraftan şurada bir hiç kuşkusuz ki Trump döneminde başlayan ama iyi yönetilemeyen bazı o yeniden ayarlama gerektiren konularda da %100 geri dönmeyecektir. Yani Çin ile olan ticarette yine de bir ayarlama içine girecektir. Sadece burada bir serbest piyasacı yaklaşım içinde olmayacaktır. Göç konularında çok da böyle rahat ve Amerika Birleşik Devletleri sınırlarını açan yaklaşım içinde olmayacaktır. Güvenlik ile ilgili konularda dikkat gerekecektir. Çünkü halkın, polisin orantısız güç kullanımına tepkisi çok sert oldu. O halk tepkisini dikkate alacaktır. Ama bir taraftan da polis teşkilatını zafiyete uğratıp yani bir güvenlik sorunu yaratan bir demokrat başkan dönemi yaşatmamaya çalışacaktır. Yani bunlar da Biden açısından önemli bahisler. Takımını nasıl koracağı, nasıl bir liyakat içinde bir takım ile yöneteceği ülkeyi, nasıl berrak bir vizyon çizeceği, bunlar hep gündeme gelecekler. Deneyimli birisi, yaşı ileri bir 4 yıllık bir başkanlık bekleniyor Biden'da. Dolayısıyla bu deneyimini olumlu kullanması gerekir ki dünyada ve de dünyada da Türkiye açısından da önemli olan bu geniş batının güçlenmesi de bu şekilde iyi olsun. Yoksa bu tip değerlere, demokrasiye, özgürlüklere, insan haklarına, hukuk devletine, piyasa ekonomisinin serbest olması ama aynı zamanda iyi düzenleyici kurullar ile yönetilmesine, işte cinsiyet eşitliği gibi ve en önemlisi iklim değişikliği konusu, Yeşil Anlaşma hem Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri'nde bir harekettir bu, hem de Avrupa Birliği'nin bir artık politikasıdır. Türkiye'nin de çok doğrudan etkilendiği, tüm bunlara uyumlu bir dünya oluşacaksa, nispeten tabii, yani bunların hiçbiri %100 olacak konular ama yani nispeten bu yönde ilerleyecek, sürdürülebilir kalkınma hedefleri doğrultusunda Birleşmiş Milletler'in ilerleyecek bir dünya dinamiği yaratılacaksa, bir küreselleşme dinamiği yaratılacaksa, işte bu Biden'ın geriye dönüp 4 yıl sonra baktığında, ha ben bu konuda Amerika'yı belki her şeyle başaramadım ama en azından dünyada olumlu bir aktöre çevirebildim demesi gerekiyor. Tabii bunu yaparken uluslararası ilişkiler, çıkar konuları, her ülke ister istemez kendi çıkarları için hiç de ideal olmayan politikalar yapacaklardır. 4 yıl sonra da dönüp baktığımızda Biden'da eleştireceğimiz Bir dizi konuyu şimdiden <laughs> öngörmek mümkün.
Geçtiğimiz günlerde Demokratların başkan adayı Joe Biden'ın bir röportajından kesit ortaya çıktı aslında, aylar önce verdiği bir röportajdan. Hatta alıntı yapacak olursak, bence Erdoğan'a çok farklı bir yaklaşım uygulamalıyız. Muhalif liderleri desteklediğimizi açıkça göstermemiz lazım sözleri de geçiyor bu röportajda. Bu açıklama Türkiye ile ilişkilerinde şu an bir ön yargı olarak görülebilir mi? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Var tabii, yani orada bilgisizce bir takım görüşler de var. Yani Amerikan başkan adayları bu tip konularda öyle başkan olmadan, kendine briefing verilmeden, uluslararası ilişkilerin gerçekleriyle karşı karşıya kalmadan, bunun milli menfaat açısından, kendileri açısından o anki diğer konulara dikkate alarak bir bilançosunu çıkarmadan hareket etmezler. Biden Aralık ayında, ben o zaman daha bir şey yapmıştık, yani duyulmuştu bu konu. Yani New York Times gazetesiyle bir toplantıda arada söylüyor bunu. Çok da öyle üzerine hani gidiyormuş gibi değil, bir soru üzerine söylüyor. Orada o kendisi konuşan gazetecilere duyarlı olduğu konuları vurgulamak için bir şeyler söylüyor ama sonra da karıştırıyor konuları falan, sonra geçiyor. Yani öyle bir konu. Olabilir yani mesela Trump başkanken çok ağır mektuplar, demeçler, tweetler Türkiye hakkında. Yani hiçbir Amerikan başkanı şimdiye kadar yapmadığı hakaretler ve doğrudan tehditlerde bulundu ve Türkiye'deki finansal piyasaları da alt üst etti bundan 2 yaz önce malumunuz. Dolayısıyla Biden'dan o kadar öyle bir şey beklemeyiz. Ama bilgilendirmek gerekecektir. Ona hiçbir şüphe yok. Ama bu tip konularda Türkiye aşırı tepkiler vermemeli. Dünyaya vermemeli. Zira kendimize güvenmeliyiz. Yani ülkemizin demokrasisi var. Türkiye demokrasisi, Türkiye halkının belirlediği yönde ilerleyecek. Ve Türkiye halkının seçtiği insanlar, takımlar, siyasi yaklaşımlar Türkiye'yi yönetecektir. Önümüzdeki dönemde de, 21. yüzyılda da. Yani o bakımdan çok fazla alınmaya gerek yok. Lafımızı çakıp ilerleyelim.
<laughs> Yani bilgilendirildiği sürece ilişkiler bir şekilde düzene konur diyorsunuz.
Türkiye kendisi zaten o küresel rekabette kendi milli menfaati için gerekeni yaptığı zaman Washington'daki yeni yönetimle ilişkiler, Libya, Doğu Akdeniz, Kıbrıs, Kafkaslar, uluslararası teröre karşı haklı mücadelemiz, tüm bu konularda zaten yumuşak gücü artan, marka değeri artan, etkisi artan bir ülke oluyor. Türkiye ne zaman bunu iyi başarırsa, yani batılı bir ülke olmayı, Avrupa Birliği sürecinde ilerlemeyi, Hukuk devletiyle, özgürlükleriyle, sosyal kalkınma idealleri, şimdi tabii yeşil anlaşma bu çok önemli. Bu konuda da dünyada yerini almalı.
O anlaşmayı biraz daha açalım hatta, evet.
Evet, yani bu iklim değişikliği konusunda hem karbondioksiti giderek azaltan bir enerji tüketim yapısı oluşturmak, temiz enerji kaynaklarına da böylece yatırım yapmak ve de karbon izini ürünlerimizin, hizmetlerimizin azaltmak. Bu zaten yani bir milli fayda, yani ülkemiz için, ülkemizin doğası için, insanlık uygarlığımız için çok önemli. Hem de uluslararası ticarette bize avantaj kazandıracak bir şey, bunu beceremeyecek olan ülkelere karşı biz bunu yaparız. Sanayimiz yapar. Yeter ki geriye önemli devlet desteğini bu konuda sağlasın. Çok iyi, bu konuyla ilgili çok kapsamlı çalışmalar var. TÜSİAD'da var, TİSK'te var, TOBB'da var, diğer kurumlarımızda var. Dolayısıyla yani burada çekinecek bir şey yok. Yeter ki önümüzü görelim. Berrak bir şekilde, takvime dayalı bir şekilde ilerleyelim. Tüm bu alanlarda zaten dünyada bir değişim var. Türkiye bunun içinde bir batılı ülke olarak yer aldığı zaman hem batıda hem dünyanın geri kalanında değeri artıyor. AB sürecinde ilerledikçe bize Çinlilerin, Hintlerin, dünyanın geri kalanının yaklaşımı çok olumlu oluyor. Çünkü Türkiye daha fazla itibar ediyorlar. Onlar bize itibar ettikleri Avrupa Birliği'nin, Batı'nın bize olan yaklaşımı değişiyor. Olası bir Biden hükümetinin de yaklaşımı farklı olacaktır böyle bir Türkiye'ye. Türkiye de bu yüzden kendisini hızla toparlayıp büyük atılımlar yapması gereken pandemi ötesi dönemde daha demokratik, daha dijital, daha yeşil, daha sosyal bir Türkiye'ye ve de bu ilişkilerimiz de Avrupa Birliği ile ve Gümrük Birliği'ne yansıması çok önemli. Bir Gümrük Birliği 5.0 diye özetleyebileceğimiz bir şekilde ilerlemesi çok önemli. Çünkü o zaman olası bir Biden yönetimi AB ile Avrupa Birliği ile transatlantik ortaklığı canlandırdığı noktada orada bir transatlantik ekonomik alan yaratıyor olacaklar. Şimdi transatlantik ekonomik alan yaratıyorken o noktada Türkiye'de bir dakika ben de varım diyebilmeli. Orada olduğu zaman işte Türkiye o hem batılı hem Avrasya açılım merkezi olarak dış politika çıkarlarını daha iyi korur, ticaretini daha çok yapar, daha çok turist çeker, daha dünyanın kongrelerini kendisine çeker, teknoloji işbirlikleri artar, akademik kurumlarımızın itibarı artar, Türkiye'nin etkisi, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının refahı artar. Nereden biliyoruz? Geçmişte bunu her başardığında böyle oldu. Demek ki gelecekte de böyle olacak. Tabii her zaman yeni değişen dünya koşullarına uyum sağlayarak. Bunların içinde de işte demin söylediğim o transatlantik ortaklık çok önem kazanacak. Çünkü ABD ile AB kendi arasında ticareti, hizmeti, sermaye dolaşımını, standartları yaklaştırıyorken daha fazla, hala çok yakınlar. Dünyanın en önemli ekonomik ortağıylar birbirinin, daha da yakınlaştırıyorken bunu bir taraftan da her iki tarafta yakınlaşmış başka ülkeler var.
Yani ABD tarafında Kanada ile Meksika var, NAFTA. Avrupa Birliği tarafında Norveç, İsviçre, Türkiye, İzlanda, işte Balkan ülkeleri, bunlar AB üyesi değiller. Ama çok yakın ilişki içinde oldukları Avrupa Birliği, ABD ile transatlantik ortaklığı derinleştirmeye başlayınca biz ne yapacağız? Onlar aralarında bize dışarıda kalmamalıyız. Bu yönde de bayağı büyük önemli çalışmalar vardı. Hatta TÜSİAD ve TİSK'te bu üyesi oldukları Avrupa Özel Sektör Konfederasyonu Business Europe nezdinde de bu konuyla ilgili bir çalışma yapılmıştı. Hatta bu çalışmayı yapan transatlantik ortaklığın fikir babalarından ve kişiler grubuydu Washington'da. Ve ilerlemişti bu konu. Sonra işte Trump seçildi. Konu zaten Washington tarafından sekteye uğratıldı. Şimdi bütün bunları yeniden yükleyebileceğimiz bir algoritma olarak görebiliriz. Tabii yeni bir sürüm bu. 21. yüzyılda değişen koşullarda ve pandeminin değiştirdiği dünyayı dikkate almamız gerekiyor. Sağlık politikalarını da dikkate almak gerek. Sağlık hizmetlerini dikkate almak gerek. Konunun dijital boyutunu daha fazla dikkate almamız gerekiyor. Toplumlar çok daha sosyal açıdan, ekolojik açıdan duyarlılar. Bunları dikkate almamız gerekiyor. Bunlar pandemiden, pandemi ötesine uzanan dönemin iz düşümleri. Geniş zamanlarda bakmak gerekiyor. Geçmiş, bugün ve gelecek. Bunları bütünleştirmek gerek. Bu tip politikalar, yani bu strateji, tüm bu konuştuğumuz şeyler, işte dünyanın hangi ülkesinde olursa olsun zaten öyledir. Ama Türkiye söz konusu olduğunda daha da öyledir. Amerika Birleşik Devletleri seçimleri etkiler herkesi. Onun için Trump mı Biden mı bizi etkileyecek? İbre Biden'dan yana ve olası bir Biden hükümeti dönemine nasıl gireceğimiz, öyle bir Washington'da nasıl ilişkilerimiz olacağı konusunda önce Türkiye'nin küresel rekabette zaten kendi milli faydası için, vatandaşlarımızın yararı için olan atılımları.